Evet arkadaşlar merhaba. Yeni bir Honda Forza videosuyla beraberiz. Bir önceki videodan da bildiğiniz üzere eski Forza'yı, yani Forza üç yüzü sattım. Yerine de bu arkadaşı aldım. Yeni Forza iki yüz elli. Bir küçük deneyim videosu atmıştım. Ee, rodajı bekliyorum aslında. Böyle detaylı deneyim videosu atacağım. Ama onun öncesinde bir küçük video daha atayım sizlere. Makine şu an yedi yüz kırk üç kilometrede. İşte iki yüz elli kilometre gibi bir şey kaldı rodajın bitmesine. Öncelikle şu rodaj mevz-, mevzusundan bir küçük bahsedeyim. Çünkü hani bu soru çok sık geliyor. Bu e, karmaşa da çok var aslında. E, daha dün biriyle konuştum yolda, böyle e, durdurdu ya da yeni Forza almış bu arkadaş da. İşte aldığı firma ve aldığı firmadaki çalışan, bu demek ki kişiye göre değişen bir şey mi? Ya bildiğim kadarıyla öyle bir şey de yok. Yok kardeşim demiş, rodaj falan yok. Bas git sen. Zaten bu makineler fabrikada rodaj yapılıyor demiş. Öyle bir şey yok. Yani bu makineler fabrikada rodaj yapılmıyor arkadaşlar. Yani bu e, tamamen bir şehir efsanesi. Bir safsata. Aldığınız e, makinenin bir defa kitapçığını bir okuyun arkadaşlar. O kitapçıkta der ki ilk beş yüz kilometrede hadi biraz sakin kullanın. Ani frenlerden, ani gazlardan kaçının. İşte şunu yapmayın, bunu yapmayın der. Böyle bir detaylı açıklama yapar. Akabinde e, normalde sattığınız yerdeki arkadaşlar da az çok bilgiliyse, bu işin erbabıysa der ki bin kilometrede kadar, yani bu küçük scooterlardan falan bahsediyorum. Büyük makinelerde olay daha değişiktir. İşte atıyorum ilk beş yüz kilometrede dört bin deviri geçme, ilk işte bin kilometrede altı bin deviri geçme falan gibi şeyler söylerler. Normalde böyledir mantık. Ama mesela bu küçük scooterlarda, iki yüz ellilik, üç yüzlük makinalarda durum böyledir. Hani bir bin kilometre biraz sakin kullan derler. Agresif çıkışlar, agresif duruşlar yapma. Akabinde e, makineyi çok yorma. Böyle çok tapakaz gideceğim falan moduna girme. Neden? E, bildiğiniz gibi işte klasik makine yeni alındı. Motor e, parçalar ilk defa deneniyor. Hani bu kadar uzun yolda ilk defa deneniyor.
Ee, makinaların birbirine alışma süreci bir. İkincisi aralarda kalan işte çapakların, şunların, bunların, hani uyumsuzlukların bir kendi içinde regüle olup e, devir daimi veya işte motorun çalışmasını engelleyecek şekilde dahil olmaması falan için bin kilometre sakin kullan derler. Bu da böyledir yani. Şehir efsanesi de değil. Yani ya zaten bir şey kaybetmezsiniz. En kötü bin kilometreyi böyle sakin sakin gitmiş olursunuz. Ee, zaten yani ben kendim açım, benim kendi açımdan söylüyorum. Yaklaşık işte on beş günde bin kilometreyi ben tamamlıyorum zaten. O yüzden çok da sıkıntı olmuyor. Gelelim makineye. Yani Forza iki yüz elliye arkadaşlar. İşte yedi yüz elli kilometrede bana yaşattıklarını, hisset, hissettirdiklerini anlatayım size. Şimdi şöyle bir detay var arkadaşlar. Honda üç yüzden, Honda Forza üç yüzden iki yüz elliye geçmiş biri olarak söylüyorum. Evet, hızlanma ve güç konusunda Honda Forza üç yüz, yani eski Forza çok iyiydi. Ya, yani en nihayetinde üç dört beygirlik veya üç dört torkluk bir fark var arada. E bu da size güç olarak geri dönüyordu. Gel gelelim konforuna. O makine çok konforlu bir makinaydı. Bu makine de çok konforsuz bir makine değil. Öyle şimdi şeyleri izliyorum. E, de, test sürüşlerini, denemeleri falan. Adam şimdi bunu kullanan, test eden arkadaş daha önce hiç scooter'a binmemiş. Veya scooter'a binmiş de işte farklı markalara binmiş, Yamaha'ya binmiş, S Y M'ye binmiş, Kymco'ya binmiş, işte Forza'yı kullanmamış falan. Şimdi biniyor bu arkadaşa, yüz yüz elli iki yüz kilometre bir yol yapıyor. Diyor ki ya kardeşim çok rahatsız bir makine, işte şöyle kötü bir makine. İşte şurası iyi ama şurası da kötü bir makine. Evet, ona da saygı duyuyorum. Ama kaçırdıkları gö-, bir yer var bana göre. Uzun kullanım testinde bu makina aşırı derecede rahat bir makine arkadaşlar. Öyle ki hani koltuk rahatlığından bahsedeyim size. Eski e, Forza çok rahattı. Arkaya dayan, yaslanıyordunuz falan. Öyle bel dayama kısmı falan vardı ya. E, bunda yok ama bu da ya kardeşim bura ya şeyde koltukta çok rahatsız olmuş, bu selede çok rahatsız olmuş diyebileceğiniz böyle çok can sıkan bir durum yok. Gayet rahat, keyifli bir makine olmuş.
Sürüş e, deneyiminden bahsedersem ben olayın zaten yüzde doksan sekizini şehir içinde yoğun trafikte e, kullanıyorum bu makinayı. Yani olayın yüzde doksan sekizi bu minvalde gerçekleşiyor. Haliyle eski makina şöyle kalıyordu, hantal. Yani şey olarak, cüsse olarak hantal kalıyordu. Yoksa hani tamam gitmesi, kalkması, durması iyi ama geniş kasa, geniş makina, ya diyorsun ki buradan bu geçer mi? Geçmiyordu. Geçebil-, geçiyor bilse bile zaten psikolojik olarak oradan geçemiyordunuz. Çünkü benim makinem kaba bir makina diyordunuz. Ama şimdi bununla öyle değil arkadaşlar. Bununla böyle yardıra yardıra her yerden girip çıkabiliyorsunuz şey gibi. Ee, hani Forza'yı küçültmüşler değil de P C X'i böyle bir tık açmışlar gibi bir şey olmuş. P C X'in kıvraklığı, çevikliği var bu makinede. İkinci bir kısım bu işte yatmadır, şudur budur. O makina yere çok yakın olduğundan dolayı veya öyle hissettirdiğinden dolayı çok fazla yatamıyordunuz. Bunu anladım. Hani bunda eski Forza'da ne kadar yatıyorsanız yeni Forza'da ona bir on derece ekleyin. Bana öyle geliyor. Yani bir on derece daha çok yatarsınız. İşte kırk derece yatıyorsanız elli derece, işte on beş derece yatıyorsanız yirmi beş derece daha çok yatacaksınız. Çünkü yüksek olması falan efsane. Şey konusu nedir? Ee, denge olayında şöyle bir detay var. Honda'nın yaptığı en dengeli makinelerden biridir diye tahmin ediyorum bu, bu makina. Yani böyle kadran hareket etmeye başladığı an hani o sıfırla beş arasında makine duruyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kendiliğinden böyle şey gibi duruyor arkadaşlar. Yani böyle yatayım, sağa yatayım, sola devrileyim, düşeyim falan olayı yok. O kadar dengeli. Hani bu makina şeyden falan böyle e, X-Max'lerden falan filan böyle kat kat e, üstün dengede bir makina, onu bilmiş olun. Yani eski Forza'da denge çok iyiydi, bunda da çok iyi. Hani üstüne biraz daha bir şeyler koymuş mühendisler. Yenisini böyle size e, sunmuş. Bu diyor, bu diyor yani ya. Kullanabileceğiniz en, en dengeli scooter'ı yaptık diyorlar ve doğru diyorlar. Bir sıkıntı herkesin bahsettiği şey aynalar. Evet, aynalarda böyle çok aşırı kötü falan değil. Onu bir defa geçin. Şimdi şöyle bir şey, bakın şöyle durduğumda ben iki aynadan da arkamı çok rahat görüyorum. Yani şeritleri, yanımdaki, sağımdaki ve solumdaki kısımları arkadan ne geliyor görüyorum.
Bir sıkıntı tam arkamda, işte top case'in olduğu noktada. Benim arkamda ne geliyor acaba? Onu bilmiyorum. Onun için de işte şu kör nokta aynalarını kullan-, kullanırsanız, bu kör nokta aynalarının şöyle bir detayı var. İlk başta kullandığınızda, daha önce de hiç kullanmadıysanız şöyle bir, e, detayı var. Ya göstermiyor, göremiyorum, çok uzak mesafede, işte mesafeyi kestiremiyorum falan diyorsunuz. Ama kullandıkça bunu açılıyorsunuz. Aynaya olan, aynayla olan rotasyonunuz bir defa böyle sağlamlaşıyor. E, haliyle o mesafeyi de kestiriyorsunuz. Arkada işte tam arkanızda ne var? yüzde yetmiş görüyorsunuz. Benim arkamdaki mesela bir Clio gibi bir şey var. Onu şu an, e, küçük aynadan çok rahat seçebiliyorum. Mesafesini de az çok kestirebiliyorum. Yakıta gelelim. Rodajda haliyle çok basmıyoruz falan filan ama ona rağmen işte dur kalkları falan çok dengesiz düzensiz olmasına rağmen şu an kadran üç nokta üç gösteriyor. Anlık veride işte iki sekiz, e, pardon iki üç buçuk arasında böyle gidip geliyor. Yani çok böyle, e, action değişimler yok. Bu makinede tahminim üç buçuk falan böyle bir şey yakacağız. Maksimum seviyede. Zaten şehir içinde gideceğimiz için iki yetmiş, iki seksen, üç, üç buçuk arası bir, e, skalada gidip gelecek makinenin şey yakışı, e, benzin yakışı. Bu da hani fena değil. Bu standartlarda bir makine için çok, e, aşırı yüksek değil. Yani düşük de değil. Çok az yakmıyor. Ama ya kardeşim çok da yakıyor diyebileceğim bir rakam da değil. Neyini sevmedim dersek şu, e, şey tasarımı nedir? Şu düğme tasarımları çok tırt. Yani bu konuda biraz sıkıntılı. Şu uzunları şuraya koymuş. İşte sinyalde veya daha doğrusu sinyal değil de uzunlar ve, e, selektör şurada. Bu kötü olmuş. Bu buradaki kısma şeyi koymuş. Tork kontrolünü koymuş. Tork kontrolü böyle her dakika kullandığım bir şey değil aslında. Nasıl, ne diye düşündü bilmiyoruz bunu tasarlayan, e, mühendis. Bunun yerine o torku buralarda ekstra bir tuş yapabilirdi. Buraya da klasik selektörü koyabilirdi. Her zaman alıştığımız şak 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 selektörümüz daha sık kullandığımız şey. Bunu sevmedim.
Genel olarak şu e, gidon yapısı benim çok hoşuma giden bir gidon yapısı değil. Böyle plastik olan işte eski e, tarz o klasik boru gidonları çok seviyorum. Hem her şeyi takabiliyorsunuz hem görüntü de böyle gayet retro hoş. O yönüyle yapacak bir şey yok. Artık tarz da buna dönüyor. Bunu da sevmedim ama bu işte sürüşünüze falan çok büyük bir etken değil. Başka sevmediğim çok bir yönü yok. Zaten önceki videolarda da söylemiştim. Şu olay başlı başına bir e, şey. Ne diyeyim size? Efsane. Hani yapılmamış mıydı? Vardı ama işte bir scooter'da herhalde ilk diye biliyorum. Şu olay. Bir de ben mesela bir tık böyle büyüğünü taktırdım. E, G P Composite'in iki yüz lira gibi bir rakama da taktırdım. Hani kendi orijinalinde olan bir tık kısa. Hani en uzun hadi şuralara falan geliyor. O da böyle tam e, kaskınızın alnınıza vuruyor. O da böyle hafif ses falan yapar, sallanma yapar. Onu engellemiş oluyoruz bu haliyle. Bu da artı güzel bir özellik. İşte böyle bunu taktığınızda herhangi bir ekstra aparata, işte şeye, ne denir onun adı, deflektöre gerek kalmadan e, işini çok çok iyi görüyor. Budur yani arkadaşlar. Bunun haricinde bu arada işte dün de bir ilk e, tekerimiz vida ile tanıştı. Vida battı tekere. Onu bir değiştirdi. Onu bir tamir ettirdim. O da artık nazar boncuğu olsun diyeyim. Durum böyle arkadaşlar. Ha, alacak olan arkadaşlara da alayım mı almayayım mı, alın abi. Yani çok böyle keyifle kullanabileceğiniz bir makine olmuş. Şeye karışmam. Ee, nedir onun adı? Marka tercihi size kalmış bir şey. Ben tercih etmedim. X-Max üç yüz mü? İşte bu Forza iki yüz elli minin arası az bir gittim geldim. İşte bu camdır, şudur budur. Bunlardan dolayı bir de bildiğimiz marka hesabına ben Forza'yı tercih ettim. O da size kalmış. Bana göre Yamaha hala bu, bu konuda biraz daha sert, biraz daha e, sıkıntılı bir makine. Yani sadece güç olarak bakmayın. Makinenin kullanımı da çok önemli. Evet, bir X-Max iki yüz ellisi veya üç yüzü belki bu testlerde bundan daha hızlı gibi geliyor ama ne bileyim yani ergonomik olarak da işte konfor olarak da Honda bence. Durum böyle arkadaşlar.
Ee, bir sonraki video artık şeyden sonra olacak. Rodajdan sonra şöyle biraz kullanayım, bir açılsın makina. Bir gideyim geleyim size detay, e, detaylı bir şekilde anlatayım. İşte bu böyledir, şu şöyledir, alın almayın. Aslında tam söylenecek zaman o zaman. Şu an hala gördüğünüz gibi seksen doksanlarla e, gidip geliyoruz yolları. Bu arada bugün pazar, yollarda çok güzel. Herhalde seçimden dolayı hiçbir yerde trafik yok. Çok böyle şekilli şekilde gidip geliyorum. Bu anı biraz de-, bir değerlendirmek istedim yani açıkçası. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sorularınız, şikayetiniz, dileğiniz, öneriniz olursa lütfen yorum kısmına yazın. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin. Beğenmeme tuşuna basın. En azından bir etkileşim olsun ki ben de göreyim ya. İnsanlar videomu izliyor ve beğenmiyor veya beğeniyor, geçip gitmiyor. Hoşça kalın.